Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Ben bu oyunu önceden de oynamıştım. Biraz şey yapmak için hani biraz ileriye gideyim, sizin canınız çok sıkılmasın diye. Ee, önceden birkaç yani oynamıştım. Tabii ki de bu, bugün oynadım. Ee, hani siz çok bekle, beklemeyin diye, yorulmayın diye ee, biraz oynadım. Hemen şimdi ve hemen size şimdi video çekiyorum. Şur şuranın şeyini de getireyim. Bu arada arkadaşlar bu oyunu bilen var mı? Bilenler yorum yazsın ve abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi ben bunu altıma koymam lazım. Hemen. Yeah. Hemen. Ay. Şimdi şöyle biraz aydınlatalım. Mert. Bir ışığı koyalım hele.
Toptan bir esti rüzgar esti.
Ee, hemen şöyle biraz çiçekler koyalım. Bence okey gibi duruyor. Sizce? Herkes burada şöyle şeyler yapıyor. Ben de yapayım. Bizim de farkımız var. Evde akşamları böyle gözüksün. Sıradaki evde ne yapabiliriz? Onu, onu, ona sadece bakmak istiyorum. Hmm, okey. Ama şu an benim kendime kendime hassas bir ev yapmam lazım. Arkadaşlar bu arada size e, hemen ne, yap, ne yaptığımı göstereceğim. Şuradan bir çıkalım. Ya Mod Moses bak bak ne alaka ya? Git benim oyuna nasıl nasıl yürüyorsun sen? Senin algılama sistemin ne? Ay.
Olana pençe girip ormanda oynamanızı öneriyoruz. Çünkü kendisi orman kesmede çok hızlı ve becerilerinin çoğu mavi güçlendirmeye ihtiyaç duyuyor.
Bende var. Arkadaşlar bu arada bana abone olup like atmayı unutmayın. Bugün yanımda konuk yok. Ay. Belim ağrıdı oturmaktan. Neyse hemen. Ee, çok güzel ya şu çimen labirent. Neyse. Yaklaşmışız, yaklaşmışız. Mışız. Şimdi ben kendime bir tane hassas, kendime öz, kendime özgün bir ev yapacağım. Ay.
Hemen bir bakalım. Ben deniz ortasına değil, böyle ulu orta değil. Arkadaşlar buraya da böyle bir sahil yapacağım. Haberiniz olsun. İlkten gelmiş adaşlar, canım arkadaşlarım. Ama biraz şu olsun diye şunlardan koyacağım. Hemen. Yani güzel gözüksün değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle bir kalp yapmayı düşünüyorum. Acaba yapabilir miyiz? Şurayı biraz kıralım. Ay bunlar ne alaka? Dur, kalp yapacaktım ben. Hey hi. Tam. Hey hi. Anladım. Bunu hangi salak koydu? Dur. Şöyle gelmeyecek. Şu şöyle gelecek. Tam bakın kalp yaptım. İçerisinde kırmızıyla dolduracağım. Bence buraya güzel bir şey yaptım. Hemen. Arkadaşlar bu arada bu tarz içeriklerin daha çok gelmesi, gelmesine istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Oldu mu? Neyse, olabildiğince yapmaya çalıştım ben de. Ee, şimdi kendime bir tane has ve özgün ev yapmak istiyorum. Yeter. Hemen karşıya gidelim. Burada yani arkadaşlar demin sabahtan beri bu kadar ev mi yaptım diye. Hayır. Şimdi siz neyin ne olduğunu göreceksiniz. At varsa atla hızlı gidelim ya. At da yok. Aha orada. Ama iki saat oraya gidersem zaman kaybı yaşarım. Uf, çok iyi geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz yani uykum. Ah, uykum gelmesine rağmen yine size kalkıp video atıyorum. Yine hediye mi geldi? Yok. Gelmeyecek diye çok sevinmiştim. Bak bu reklam artık daha çıkmasına vallahi çok sıkıldım.
Hemen. Gördüğünüz gibi burada da birkaç bir şey var arkadaşlar. Hemen şundan alalım.
Sonbahar fırsatlarıyla geldi. Tıraş makinesinden saate, kitaplardan oyun konsoluna, parfümden.
Hemen atlayalım. Ay yeter ya. Dört tane reklam ne demek? Hemen onu aldık. Biraz evin içine aydınlatalım. Ay. Ay ne oluyor? Savaş mı çıkarıyorsunuz? Anlamadım ben size. Hemen şey evlerin içine ilk bir şey dolduracağım. Böyle bir şey diyeceğim. Onlar da böyle bizim gibi atlasın buradan bir yer bulsunlar. Kanka benim de bulduğum bir yere. Bir şey diyeceğim. Ben aslında bundan koymak istiyorum. Koyamıyorum. Bu nasıl bir ev ya böyle? Ay. Ee, hangi eve koymadık? Arkadaşlar kendiniz gibi şurada bir tane çok tatlı dünyalar tatlısı. Bir tane tavuğum var değil mi tavukçuk? Evet kak kak yapıyor, görüyor musunuz? Böyle yaptı. Çek bebek senin çek. <laughs> Hemen şuraya da koyalım. Hemen şu halimizi. Bu arada şehrimiz şey olsun diye ağaçların etrafına da şey koyacağım. Demeyin ağaçların etrafına meşale ne alaka diye. Şehrim aydın aydın konuşamıyorum arkadaşlar. Vallahi ben artık konuşamıyorum. Evim böyle şehrim aydınlansın diye koyulur. Şimdi. Ne oldu lan öyle benim evim bug'a girdi.
Nolan'a pençe girip ormanda oynamanızı öneriyoruz. Çünkü kendisi orman kesmede çok hızlı ve becerilerinin çoğu mavi güçlendirmeye ihtiyaç duyuyor.
Abicim ben de o oyun var ya. Bak yine Mobile Bang Bang'a girdi.
Nolan, Hanabi ve Eudora gibi kırılgan olan hantal kahramanları antilemekte birebirdir.
Oo, ya.
Çünkü
Bak sinirim bozuldu şimdi. İstemiyorum ben Mobile Bang Bang oynuyorum ya. Sana ne kardeşim benim ne ekleyip ne eklemek istemediğimden sana ne? Şimdi Mobile Bang Bang'a girecek.
Şu yan tarafta bir sussun be. Ne yapıyor? Ne, ne yapıyorsunuz? Sanki dünyanın şeyini yapıyorlar ya. Sinirim bozuldu şimdi. Yeşil renk olsun. Sen nereye gidiyorsun meşale? Senin yerin burası. Vallahi bu oyunda bir garip. Hay. Vallahi sıkıldım hemen böyle işleri. Yani ben böyle işlerden arkadaşlar pek haz etmem. Bu arada meşale nerede duruyor? Bu ne? Bu çubuk nerede duruyor? Ben, ben hala onu çözmüş değilim. Ee, yukarısına bir tane şundan koymayı düşünüyorum. Aa! Ay bismillahirrahmanirrahim. Acaba hangisi? Şu mu? Bunu çıkarıyorum. Ne kadar büyük bir şaheser yaptım ya. Şimdi bir de şunu şöyle yapmayı deneyeceğim. Böyle mi oluyor bu? Hemen şimdi arkadaşlar. Buraya kimse giremesin istiyorum. Hemen koy. Koy. Zıpla ve buraya geç. Şöyle. Dur da oraya, orada daha oraya gelmedik. Ay. Bence buradan zıplasa kimse yetişemez tipime geldi. Değil mi? Yanılmıyorum değil mi hislerimde? Evet. Dur. O yüzden şöyle bir şeyler yapacağım. Arkadaşlar burada benim aklıma çok güzel şeyler gelir. Zaten görüyorsunuz. Ay.
Ee, ben buraya hiç koymuş muydum? Koymamışım. O zaman koyalım. Bence arkadaşlar güzel olmaya başladı. Güzel de zaten. Ee, şimdi ha ben kendime doğru ya ben kendime has ev yapacaktım. Onu unuttum. Aa, bu ne ya? Penti. Penti'de pijama günleri başladı. Bir alana bir, bir hediye. Bak. Allah'ım artık ben arkadaşlar bu arada bundan sonraki video ıı, uzun bir süre çekemeyeceğim. Nedeni yani arkadaşlar hem okula gidiyorum yani biraz tabii yapması da zor oluyor. O yüzden yani uzun bir süre video çekemeyeceğim. O yüzden <laughs> ne diyeceğimi bilemedim. Yani o yüzden çok bir video gelmez. Ee, ama bu arada yani bir on beş yirmi ab- abone olalım ya arkadaşlar. sekiz abonede kaldık ya. Abonemizi de geliştirelim. Ben hemen kendime öz bir ev yapıp hemen sonra şey yapacağım. Hmm, videoyu bitireceğim. Devamında zaten söylemiştim. Hemen altta bir yer arayalım. Evimi buraya yapabilir miyim ki? Koş at kar. İkisi dağılıyor var iki yüz. Onlar bizi yani bilmiyorum ki. Orada burada güzel yerler yok. Şurası da güzel değil. Acaba evimde mi gelecek hafta yapsam? Zaten arkadaşlar bu kısa bir video olacak. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonraki video olursa Toca Life çekeceğim. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dakika. Yine Mobile Legends Bang Bang çıktı. Tam kapatacağım, Mobile Legends Bang Bang çıkıyor. Hmm. Mobile Legends Bang Bang çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Ve ve Hoşça kalın. Sağlıcakla kendinize bakın. Bay bay.